Merhaba arkadaşlar. Evet, bugün Berlin Özel Olimpiyatların üçüncü günündeyiz. Basketbol takımımızın ilk karşılaşması var ve biraz sonra başlayacak. Onları daha önceki videolardan görmüşsünüzdür. En çok onları gördünüz zaten. Çünkü bir sürü antrenmanlarına gittik onların ve çok çalıştılar. Şimdi burada da karşılığını alacaklar inşallah. Ve biraz sonra da ilk maçlarına çıkıyorlar. Ve ilk maçlarına ev sahibi takım Almanya ile çıkıyorlar. Ama şöyle bir durum var. Bu maç biraz grup belirleme maçı gibi bir şey. Bu maça göre gruplar belirlenecek ve turnuvanın diğer maçları ona göre şekillenecek. Bugün sanırım iki tane maçları var. İlki biraz sonra başlıyor. Hadi bakalım şimdi onları izleyelim.
Başla. Yine düşüyorum en derine ama yaşıyorum en tepede. Yazıyorum kader ellerimle, asla bakmam geriye. Koşacaksan sen deleme, güç katacak her deneme. Motivasyonu perdeleme, devam imkansızı
Ve burada diğer şampiyonlarımız da buradaymış. Nasıl keyifler?
Buradayız.
Buradayız, güzel.
Nasıl, mutlu muyuz?
Evet.
Nasıl, ne güzel değil mi ortam?
Evet.
Harikasınız. Süper yüzdünüz siz de. Tebrik ederim.
Çok teşekkür ediyoruz.
Bravo.
Motivasyonu perdeleme, devam imkansızı istemeye. Gözümün önünde bir film şeridi, yolumsa çok uzun, hayatla tek handikap zirveye oynarım. Kendini sorgula, yeterli sebepler her zaman geçerli. Gerisi palavra, abrakadabra.
Da yerlerini aldılar. Bakın bakın bakın. Hey.
Elinde kalanlar değerli zamanlar, sakince tavırlar, her şey yeteri kadar. Durma ve gazla. Asla pes etme, koş sen, engelleri kır hiç korkma. Tüm tabuları yık sen bakma, İnanırsan devrilir onlar. Gelecek tüm mutlu yarınlar, ama bugünüm hep sert oynar. Sana güç katacak biri varsa tut elinden sakın ha bırakma. Yolun uzun dolu tuzak, bir zorlarsa bin kadar.
Abi.
Süper süper.
Beş.
Nasıldı maç?
Hoş geldin ya.
Valla topu topu elletmediniz de adamlara.
Abi neredesin ya?
Ayıp lan, biraz onlar da heves alsın.
İlk ilk maç ilk galibiyet.
Ev sahibine böyle yapılır mı ya?
E, Emre üçlük yağmur
Çok çalıştık abi.
Bravo.
yağdırdı. Yapacak bir şey yok.
Vallahi harikasınız,
Yandı Emre bugün, yandı.
Yanan Emre'ydi bugün.
süpersiniz valla.
Çok çalışmanın etkisi.
Çok
Bugün basketbol.
Süpersiniz. Süpersiniz.
Gider yakına gel ve bu sefer durmak yok, durmak yok. Hareket et ve bu sefer durmak yok, hiç durmak yok. Başarma.
Evet, Özel Olimpiyatlar Karma Basketbol takımımız ikinci maç için hazırlanıyor arkadaşlar. Şu anda ısınmalarını yapıyorlar. Aa, çok formda gözüküyorlar. İnşallah önümüzdeki maçta da güzel bir sonuç alırız. Bu arada dünkü izlediğimiz durarak uzun atlamada iki tane madalya geldi. Ayşe birinci oldu kendi kategorisinde ve Alper de üçüncü oldu. Onlarla ilgili daha sonra video yapacağız zaten. yüz metreye gideceğiz onlarda. O, o zaman onları çekeceğiz. Hadi bakalım şimdi basketçilerimizi izleyelim.
Ve takımımız sahaya çıkıyor.
Durmak yok, hiç durmak yok. Başarmak, savaşmak senin elinde. Hiç yılma, tek bir gün vazgeçme. Devrilmez, ayakta durur yerinde. İraden can bulur yeniden. Başarmak, savaşmak senin elinde. Hiç yılma, tek bir gün vazgeçme. Devrilmez, ayakta durur yerinde. İraden can bulur yeniden. Çok defa kaybettik bu maçı kazanmak için güç bela. Kurtulup ne bedeller ödedik, süt liman değildi fırtınalı denizi mürettebatım. Hırsım inadına denedim hep ihtimaldir. Açık denizlerde alabora mantığım, kurtarıcı bir can yeleği. Umutlarım tükenmez benim, yine siz güç katan sevginizi esirgemeyin hiç. Başarmak, savaşmak senin elinde. Hiç yılma, tek bir gün vazgeçme.
Oo, koleksiyon mu yapıyorsun?
Devrilmez ayak.
Evet.
Vallahi bravo, harika.
Aynen.
Oo, süper.
Hocam neler var pakette?
Ee, nasıl burada olmak?
Burada olmak çok heyecanlı. Yani ateş her gün yükseliyor.
Değil mi? Olimpiyatlardasınız şu anda.
Evet.
Daha daha üstü yok yani. Değil mi?
Evet, ateş daha da parlanıyor.
Bravo, harika temsil ediyorsunuz bizi vallahi gerçekten. Burada olmanız bile süper bir şey arkadaşlar.
Lan.
Sen açsın galiba biraz.
Açım.
Aç. <laughs>
Çok açım. Ben üç ben üç günden beri açım.
bu bu hep, bu hep aç.
Yoğurt yemekten anamı aldı benim artık.
Ne diyorsun?
Üç günden beri yoğurt yiyorum ben sadece.
Niye öyle şey diyorsun? Heyecandan mı yoksa?
Yok, et yok, yemek yok.
Et yemek yasak şu anda.
Yok, sporcu menüsü sadece.
<laughs> Tabii.
Öyle mi? Allah Allah kolaylık versin.
Evet, ekmek de yok. Yapacak her şey şampiyon için.
Süpersin, süpersin.
Olimpiyat bunu gerektiriyor.
<laughs> Evet, Berlin Özel Olimpiyatların ikinci gününü bitirdik arkadaşlar. Bugün çok güzel karşılaşmalar oldu. Basket takımımız güzel bir performans sergiledi. İkinci maçta biraz taktik yaptılar. Onu daha sonra anlatırız ve bugün iki tane madalyamız var. Durarak atlamada Ayşe altın, Alper de bronz madalya aldı. Ve iki tane madalyayla ülkemize dönecekler ama daha çok madalya alabilirler. yüz metrede de yarışacak onlar. Onu da ileriki günlerde göreceğiz arkadaşlar ama bugünlük bu kadar. Hadi bir sonraki videoda görüşürüz.